Selamünaleyküm gençler. Bugün efsane bir oyunla birlikte karşınızdayız. Özel bölüm bu. Özel bölüm. Ananı satayım böyle. Ya arkadaşlar yine bir aksaklık oldu. Neyse. Bu özel bölüm olacak arkadaşlar. Ya garip bir şekilde en son 20 aboneydik. Yani 19 aboneydik. Bir anda 6 abone yükseldik bildiğin ya. 19 aboneydik. 19-20 abone kaçtık lan? 19-20 aboneydik sanırım. Bir anda 4 abone 5 abone falan arttı neredeyse. Hay çok şanslıyız arkadaşlar. Size arkadaşlar, yani size gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani çok iyisiniz yani, sağ olun. Beni buraya kadar getirdiğiniz için. Yakında 30 abone olacağız. O zaman bu oyuna benzer daha güzel, daha sinir bozucu bir oyun oynayacağım. Beni bulabilirsem eğer buna benzer bir oyun. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu birkaç kez oynadım. Pek ama hatırlamıyorum yani ne yapacaktım. En baştan başlayalım. Biraz sinir bozucu bu oyun. En baştan anlatayım. Bak burada. Ana daha ilk başta öldüysem artık. Daha ne zaman öleceğim acaba? Hint var arkadaşlar. Eğer bulamazsam Hint'ten falan yapacağım. Ha nasıl öldüm? Yanlışlıkla oldu sanırım orada. Hiç canavar falan öldürmeyeceğim. Boş vereceğim. Bak burada şöyle bir şey var. Bunu hatırlıyorum. Tıklıyorum. Yukarı çıkıyor. Allah. Bir de arkadaşlar size bilgi vereyim. Eğer oyunda zorlan... Canavar çıktı nasıl satayım. Öl bakayım. Buraya hiç tıklamayacağım. Tık ananı. Anam. Oğlum az daha ölüyordum lan. Ananı babanı. Ya böyle baksızlık olmazsa satayım ya. Ya nasıl ölüyorum? Burada arkadaşlar bu canlar sınırsız. Eksileri falan çıkıp. Neyse en iyisi ben hiç konuşmayayım. Arsar konuşacağım tabii de. O da nadir olacak tabii. Heh, şunları geçelim. Bak böyle kurtuldular işte senden. Sen kimsin lan? Ben şunu şöyle atacağım. Ananı babanı bacını. Lan neden kendi kendine gidiyorsun kardeşim? Vallahi arkadaşlar isteyerek bir şey olmadı ha. Bak. Arkadaş ben nasıl bir sakarım ya. Umarım sesin düzgün geliyordur da. Sıkıntı yoktur. O daha iyi en azından. Heh. Allah'a şükür ya. Ölmedim. Ayaktayım.
Sen şöyle git bakayım. Ananı. Oh, checkpoint aldım. Hayır ya. Ananı satayım. Ha, tamam, en baştan başlatmıyor en azından. Oh. Sakın. Tamam, çok iyiyiz. Burada bir yerde adamlar falan geliyordu. Nasıl lan? Ananı satayım. Ya! Ya ne güzel gidiyorduk ya. Yahu o nasıl oldu ya? Cup diye deli oturdum. Umarım en başa atmazlar beni. Ben burada bir şey... Ya <laughs> daha en başta aksi 7'ye çıktık ya. Ben hatırlıyorum arkadaşlar, bayağı ben burada zorlamıştım. Ya 7000 lira falan, 700 falan canım gitti ya. Biliyor musunuz? Çok zor. Dur bakayım. Şunu aç. Bir de bunun tip, bu çok garip bir tip var bu adamın ya. Geri geri çekil. Sakın. Hayır hayır hayır, burada bir sorun var. Hayır ya. Lan ne oluyor? Ha, hint istiyor. Arkadaşlar ben burada ne olduğunu biliyorum. Bak burada yapıyorsunuz. Atlıyorsunuz. Orada bir şey çıkıyor. Sonra böyle yapıyorsunuz. Ha, ben hinti biliyorum yani de. Unuttum. Bir an saçma sapan bir şey oldu orada. Sen çık bakayım şöyle. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Ya. Bir daha öleceğiz mecbur. Bir de şu müzik çok müzik. Allah satayım. Ya hint istemiyorum kardeşim, ben biliyorum. Sen şöyle çık bakayım. Ya nasıl oldu? Allah'ım tek istediğim şey bu bölümü geçmek. Biliyorum bu oyun neden ben neden bu oyunu oynuyorum ya? Ben neden YouTuber oldum ki?
Oh, şu bulut da bizi öldürüyor bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim yani, sakın onun içine gitmeyin. Oh, yemezler yemezler yemezler. Yedim bir kere biliyorum. Ya nasıl ona da atlayabiliyorsun? Yanlış yere at... Ya.
A few moments later.
Tamam, çok iyiyim. Çok güzel, çok güzel. Hadi lütfen. Ne olursun, ne olursun. Ne olursun, ne olursun. Ne olursun ölmeyeyim. Tamam, ölmedik. Ölmedim. Ayaktayım. Hadi bakalım, inşallah atlayabilirimdir. Böyle işte. İşte budur kardeş. Allah şükür bitirdik. Umarım önüme bir şey çıkmaz. Oh. Ne oluyor lan? Ne, oğlum ne oluyor? Reklam girdi yine. Allah'ım. Lan ne oluyor oğlum? Arkadaşlar burada bir şey oldu. Ben de anlamadım. Ondan bir çıkıp girip çıkacağım. İnşallah kaydettiğim yerden devam edebilirimdir. Hadi o zaman ben hemen geleceğim arkadaşlar. Bekleyin beni burada. Tamamdır arkadaşlar, devam edelim. Later. Oh, tamam, devam edebiliyorum. Allah şükür. Bu ne? Bu ne oğlum? Bak bak bak, anasını satayım. Ya <laughs> istemiyorum. Bak yine çıktı oradan. İn. Tam doğru yerden. Allah kahretsin. Ya! Ben nasıl bir sakarım kardeş ya. Tam bunlar gitsin. Ya! Ya. Tamam, şöyle devam edelim. Bak şimdi çok hızlı gideceğim. Ya nasıl? Eksi 15 ya. Eksi 15. Nasıl olabiliyor ya? Ya. Ya hayır. Bu arada bir arkadaşım yine benim. Ananı satayım. Uf. Ya. Bir an kafam karıştı, unuttum onu. Burada arkadaşlar bir bilgi vereyim. Burada ne kadar çok basılı tutarsanız o şeyin üstüne o kadar ileri gidiyorsunuz. Ya!
Ananı satayım böyle iş. Şimdi çok speedrun'a bağlayacağım. Bakın şimdi speedrun yapacağım. Gördünüz. Bu aşağı düş. Ananı satayım. Ya. Burada şunu yapıyoruz. Tamamdır. Ya ama o kısım çok zor kardeşim ya. Ya nasıl? Ya ben nasıl bir sakarım hakikaten ya. Ya arkadaşım seni a**ına koyayım ben. Tamam, bunun artık yöntemini biliyorum ama bir yandan da kasıyor telefon çünkü ikide bir şey getiriyor. Şu yerine gitsin. Pardon, yanlış bir şey yaptım. Git kardeş. Okey. Ben burada nasıl geçeceğim şimdi? Ya hayır. Tamam, yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. <laughs> Okey, tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hiçbir sorun yok. Git bakayım sen. Ah, şimdi daha iyi işte. İyi değilmiş. Ya sokarım böyle işi, gideyim ben, gidiyorum ben ya. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum ben ya, gidiyorum. Gidiyorum ben, gidiyorum.